Fason Radyo.
Kalimera. Ben Deniz Stelyo, yine Atina'dan bildiriyorum. Gelin bakalım bugün neler bildiriyorum. Bugünün tarihi yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş Salı ve bugün burada Ohi Günü, yani Milli Bayram. Bütün şehir kırmızı beyaz bayraklarla süslenmiş durumda. Birazdan geçit törenleri de başlar. Bu yüzden Atina'da olanlar veya gelmeyi düşünenler için küçük bir uyarı yapayım. Ta Nea gazetesinin de yazdığı gibi birçok yol trafiğe kapalı olacak ve toplu taşımada pazar günü programı uygulanacak. Planlarınızı ona göre yapın derim. Bayram havasından sonra gelelim daha ciddi konulara. Dün O P K P'nin yolsuzluk skandalını konuşmuştuk ya hani. Bugün aynı kurumdan iyi bir haber geldi neyse ki. Yine Ta Nea gazetesine göre Daniel fırtınasından zarar gören çiftçilerimize elli dört virgül üç milyon euroluk bir yardım ödemesi yapılmış. Paranın bir kısmı hesaplarına yatmış bile. Bu zor günlerde çiftçilerimiz için bir nebze de olsa rahatlama sağlayacaktır. Yunanistan'dan biraz uzaklaşalım, uluslararası sulara açılalım. Gazeteler Kuzey Kore Dışişleri Bakanı'nın Moskova'da Vladimir Putin'le görüştüğünü yazıyor. İki ülke arasındaki stratejik işbirliğinin artırılması konuşulmuş. Dünya siyasetinde dengeler sürekli değişiyor. Bu görüşmede o değişikliklerden biri anlaşılan. Şimdi de iki yakayı birden ilgilendiren, hatta endişelendiren bir haber var. Türkiye'nin Balıkesir ili Sındırgı bölgesinde altı virgül bir büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiş. Deprem bizim Ege adalarından da hissedilmiş. Haberde çok şükür ki can kaybı ya da yaralı olmadığı belirtiliyor. Bu en büyük tesellimiz. Ancak bazı binaların çöktüğü bilgisi var. Buradan tüm komşularımıza büyük geçmiş olsun diyoruz. Deprem gerçeği iki yakanın da ortak kaderi maalesef. Gelelim her zamanki köşemize. Yani Yunan basını komşu hakkında neler yazmış çizmiş. Bugün yine Ege'de sular biraz dalgalı görünüyor. Ta Nea gazetesi Agathonisi açıklarında Türk sahil güvenlik botlarının Yunan balıkçı teknelerine tehlikeli manevralar yaptığını iddia eden bir haber yayınlamış. Haberde Türk denizcilerin yasa dışı balıkçılığa göz yumduğu ve bir de tabii ki göçmenleri desteklediği gibi suçlamalar da var. Biliyorsunuz bu tür haberler iki tarafta da sık sık çıkar. Ben sadece burada yazılanı aktarıyorum. Ege'nin balıklarını barış sofrasında yiyeceğimiz günler ne zaman gelir acaba, insan merak ediyor. Naftemporiki ve Ekathimerini gazetelerinden ise çok daha farklı ve dikkat çekici bir haber var. Habere göre P K K, Türkiye sınırlarından tamamen çekilerek hükümetle koordine edilen bir silahsızlanma sürecini başlattığını duyurmuş. Bu tabii ki çok önemli bir gelişme. Ancak biliyorsunuz barış sadece duyurularla olmuyor, samimiyet ve karşılıklı güven istiyor. Umalım ki bu adımlar gerçekten kalıcı bir huzura vesile olur. Ve geldik Kathimerini gazetesinden gelen şaşırtıcı habere. Kıbrıs konusunda ilerleme için bir umut doğmuş olabilir diyor gazete. Habere göre çözüm için adım atılmasını isteyen ciddi bir kesim varmış.
Dünkü yayınımızda Kuzey Kıbrıs'taki seçim sonuçları üzerinden umutları konuşmuştuk. Bugün de böyle bir yorumun gelmesi ilginç. Coğrafya kaderdir derler ya, bakalım bu kaderi iki yakanın insanları da daha güzel yazabilecek mi? İşte efendim, bir yanda bayram coşkusu, diğer yanda deprem endişesi. Bir yanda Ege'de gerginlik iddiaları, öbür yanda barışa dair umut kırıntıları. Yunanistan'dan gündem bugün de böyle karışık. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yassas!
Fason Radyo.